Webtürünüze merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft server kurmaya devam ediyoruz. Video 18 saat sürdü. İyi seyirler. Sen, alo. Sen bana benim altımdaki blokları söyleyeceksin. Ben de sana senin altındaki blokları söyleyeceğim. Ve doğru sırada söylemen lazım. Ben de o sıraya göre şuradaki bölge edeceğim. Sen de arkandaki bölge edeceksin.
Sağdan sağa mı soldan sağa mı? Ben size sırayla
Onu kendimiz uyduracağız artık yani nasıl istersen. Mesela ben sana anlatmaya başlıyorum.
Ben şimdi ben sana.
Kronometreyi de başlatacağım şimdi. Burada sonunda bir arkadaş bulup map'i kaç dakikada bitirdiğimizi ölçüyorum. Başlat bak. Ortada kırmızı var. Al sandıklarını eşyalar.
Hı.
En ortaya kırmızıyı koy. Sağında mavi var. Sağ tarafında.
Kimin sağ mı? Kimin sağ?
Arkanı dön.
Böyle yapınca burada.
Sağ taraf. Hayır, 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 hayır. Tam tersi, tam tersi. Ben ne yapacağım? Hayır, tam tersi dedim sana. <laughs> Aynısını yaptın. <laughs> Aynısını yaptın. Allah.
Hı. Ortada yeşil var. Yeşilin sandık kısmında sandık olan tarafta pembe var.
Burada. Burada pembe mi var?
Yok. Diğer tarafta.
Aşağı atlama, çok atlama.
Hı.
Çok atladığın zaman oyun bitiyor direkt.
Yani de ortada siyah var.
Daha kırmızı sarı. Hayır. Yan turuncu.
Ne? He.
Yan turuncu.
Ne? He.
Yan turuncu. Aa! <laughs> O yüzden şey yapacağız. İlk aşağı 5 beşli diyeceksin. Sonra üstüne 3 üçlü koyacağız. Altında turuncu mu var?
Hı hı. Turuncu yeşil.
Ortada turuncu var.
Hı hı.
Bir de yeşil var.
Şimdi yeşil. Hı hı.
Kapalı mı açık?
Şş, daha açık. Hı hı. Ha, şimdi sağ taraf nere oluyor?
Sağ tarafım burası
Hı hı. Öyle mi? Tamam orada ben şey mor üstünde de beyaz var.
var.
Tamam o morun yanında da siyah işte ne siyah mor. E biz niye survival'dayız?
Survival'da yapmamız
Niye?
5 dakika sonra.
Hı hı. Açık gri mi normal mi?
kapalı gri.
Hı. E ben de bloklar arta kaldı.
Onları sandığa atacaktın aslında. Neyse bu en zoru kanka.
Hı hı.
Sandığı aç anlarsın herhalde.
Oo. Evet. Güzel.
Bakayım kaçıncı dakikadayız? 7. dakikadayız. Evet, çalışma masasının yanında şey var. Meşale konulmuş. Onun üstünde de örs var.
Ben bu redstone cevherini nasıl kıracağım?
Kanka fırın yap, erit. Fırın yapalım. Ben de yap. Çalışma masasının üstünde algılayıcı ray var. Onun yanında örs var. Yani kızıltaş meşalesini. Onun yanında kürsü var. Onun altında taş kesici var. Onun yanında zırh sandığı var. Onun yanında ender chest var. Onun yanında üstünde şey var. Güneş paneli. Güneş panelinin üstünde mal yazan renkli tabela var.
5 dakika sonra.
Ve de
Ne şimdi söyle. Crafting table'ın yanında ne var?
Heh, benimki de bitti tamam şu an.
Şimdi crafting table.
Algılayıcıları yapmışsın ama yanlış koymuşsun. O yan Raker yan koy.
<laughs> Niye?
Örsü de yanlış koymuşsun. Örsü de kır yan koy.
Görsün nasıl kırıyor?
<laughs> Hayır. Ender sandığının üstündeki güneş panelinde olacak tabela.
Onda bir şey yok.
Tamam, her şey doğru.
<laughs> Evet.
Eline sağlık. Bütün
Eş arkadaşım, şek arkadaşım, eşek.
eşyaları sandığa bırak. Evet, dediğim gibi 37 dakika bunu yaptığımız için bu sefer başkasıyla denemeye karar verdim.
36 dakika boyunca bunu yaptık ve 36 dakikada bitti.
Çünkü bu arkadaş pek yapamadı. Ve karşınızda Nazi.
Burası bekleme menüsü.
Oha!
Rastgele seç.
Aa, üstten komut blokları gözüküyormuş.
Çok bir şey olmaz bence. Hadi tamam, ne yapıyoruz? Buraya mı gidiyoruz şimdi? Sen buraya mı, ben buraya mı gidiyorum?
Aynen.
Tamam, bastım.
Aa, bir dakika dur. Basma dur. Basma sakın.
Bastım. Ananı.
Tamam.
Oğlum yanıyor bu amına koyayım. Başla. Şimdi hocam seninkini mi söyleyeyim ilk önce ben?
Bir dakika kronometre. Aa, telefonum yok. Bakayım süre kaçıncı dakikadayız? İkinci dakikaya gelmiş. Sen benimki söyle, evet.
Tamam. Bak burada kırmızı var.
Nerede?
Burada. Durduğum yerde.
Ortada.
Burada mavi var. Burada bok rengi var.
Değil mi buraya?
<laughs> Benimki nerede ne?
En solda pembe var. Orada değil lan.
En sonda.
Orada değil. Heh, pembe. Yeşil, turuncu.
Aşağı mı atlıyoruz?
Ha, çok atlama kafanı sikerim.
Oğlum çok uzun oldu bu şimdi.
Yok ya.
Mavi, pembe, kırmızı, sarı.
Pembe seversin.
Ya siktir git.
<chuckles>
Hangi renk lan bu amına koyayım?
Lacivert.
Ne? Yeşil. Mor herhalde bu amına koyayım. Mor.
Renk görürsün herhalde.
Pembe. Onun yanı.
Herhalde yakın. Pembe onun yanında, morun yanında pembe mi var?
Evet, aşağısından mı? Bu tarafına doğru.
Şöyle mi?
Beyaz.
Kafa sallıyor.
<chuckles>
Turuncu. Turuncu. Tekrar mor.
Turuncu yok lan.
<chuckles> Turuncu değil.
Benim kardeşim.
Sarı mı? Sarı mı?
Eee
Hayır, o aşağıda değil o. Aşağısı mor, onun yukarısı turuncu.
<laughs> Aşağı düşeni hesaba katarak söyle o zaman.
Yani kırmızı.
Tamam.
Söyle.
5 dakika sonra.
Mavi, mor. Ben mi? Tamam.
Kuars bloğu mor. Üstünde mor. Üstünde mor.
<chuckles>
Ay ay üstünde mor. <laughs> Bak. Alo.
Görüyorum ki. <laughs> Tamam.
Lan mor yok mu?
Ananı.
<laughs> Mal mısın amına koyayım sen?
Nasıl lan bu amına koyayım? Ya yapacağın oyunun bu ne oğlum ya?
Lan sen yaratıcı modda ne arıyorsun?
<chuckles> Ya oğlum bu ne boktan bir oyun ya.
Oğlum sen bayağı <laughs> mal mısın?
Neyse kazanan ne oluyor buna abi? He? Ne geçiyor eline kazanınca bundan amına?
Allah'ım.
Hani oğlum burada burası sonra gidiş yok mu amına koyayım?
Ya sakat geç şuraya.
Ananın amına koyayım. <laughs> Oğlum.
Oğlum süreyi ölçüyorum. Üstümüzden lav falan gelecek, tamam mı?
Hani hala bir laf falan gelmedi, ben hissetmiyorum bunu.
Gel kanka. <laughs> Süre süre. Bu map kaç dakikada neresi bitiyor? Bunu ben bilmem lazım. Yoksa lav geldiğinde adam direkt ölür.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tamam.
Rastgele yaparsam. Adam olmalı. <laughs> Ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamam.
Ya betonla değil, çimentoyla. Ya kafanı siktim, sandık boş mu amına koyayım?
<chuckles> Boş. <chuckles> Boş amına koyayım. Bak dolu mu?
Ben envanterimde bir bokluk var.
Yok yok hiçbir şey.
Ya sakat mısın bebe? <laughs>
Yok yok hiçbir şey yok yok. <chuckles> Yok hiçbir şey yok.
Niye siliyorsun oğlum, mal mısın ya?
<chuckles> Bir şey yok bir şey yok.
Oynamak istemiyorsan çıkalım.
Kanka bantını söylesen oynayacağım da. Ne amına koyayım bu ne yani? <chuckles>
Allah'ım
5 dakika sonra.
benim dediklerimi yapsan ya.
Biz ne yarrak yapıyoruz burada amına koyayım? Bu ne amına mesela?
İyi benimkini söyle bari. Karşıma geçti.
Ha bakayım. Mor. Yok mavi taraf.
Oraya koyamıyorum ki ben.
Bak şuraya şuraya amına koyayım. <chuckles> Hocam iyi.
Bravo.
Hile yapmasana ya.
Hangi mavi? Kapalı mavi mi?
Bakayım bekle. Bak hocam ya sikerim şunu kır ananı.
3 renk mavi var amına. Neredesin lan? Sakat.
Bak burası. Bak bu mavi.
Kapalı mavi. Tamam. Sakat mısın? Ay yarram onu oynamıyorum ya. Evet, 18 saatlik videonun hepsini hızlandıracağım çünkü 8.
Aa, niye ya? Aa. <chuckles>
dakikaya yeni geldim ve daha 18 saatimiz var, 17. <clears throat> Evet, şu anda burada süre ayarı yapmaya çalışıyorum. Yani ne kadar çok denesek de yani toplam bir 3-4 kişiyle daha denedim. Tabi bazı insanların videosunu koymadım. Ve hani ne kadar oynayabildiysek işte ona göre bir kafamda tahmini süre oluşturdum. Bu mini game'lere baktıkça aslında diğer mini game'lerin küçük olduğunu fark ediyorum. Çünkü hani diğerlerine daha fazla uğraştım ve daha büyük yaptım. <clears throat> Mesela bir oyun yapacağım zaman o oyuna yani başka bir oyunu ekleyerek yaptım. Çünkü hani farklı farklı oyunlar olacağına o oyunlar birleşik olursa daha uzun bir oynayış ve daha iyi bir oynayış olabilir diye düşündüm. O yüzden bu oyun birazcık şey kaldı. Kısa.
Burada şey yapıyorum. Baş kısma Night Vision ve hoş geldin yazısı ekliyorum. Burada tekrardan biriyle deniyorum. Bu şey sizden biri. Yani bir abonem. Sağ olsun Discord sunucusuna gelip sunucuya girmek istedi. Ben de açtım sunucuyu, birlikte yaptık. Onun sayesinde aslında çok daha iyi bir şekilde zamanlama yaptım. Zamanlayıcı hazırladım. Tek sıkıntı şeydi. Yani daha da uzun sürüyor olmasıydı. Çünkü 3 farklı zorluk eklemeyi yani eklersem daha iyi olacağını düşünüp 3 farklı zorluk ekledim. İşte zor modda oynamak isteyenler 35 saniyede ilk platformu geçecek vesaire. Sadece birinci platformu yapabildim, o kadar. Diğer platformları yapmadım zamanlayıcısını. Gördüğünüz üzere buna da bayağı uğraştım gene de. Yani videoyu 100 kat hızlandırmama rağmen böyle gözüküyor. Hatta bir ihtimal ki bu videoyu tekrardan hızlandırabilirim. Ki o zaman da ses kayabilir. Yani tekrar seslendirme ihtimalim var. Burada birazcık canımız sıkıldı, o yüzden artık şey deniyoruz böyle nokta bloklarıyla müzik yapmayı. Oradan artık yeni oyunumuza geçiyoruz. Koşu parkuru. Yarış. Parkurun başını renkli bloklarla başlattık. Bunu etrafını bedrock'la kapattık mı hiçbir fikrim yok. Galiba kapatmayı unutmuş olabiliriz. Kapatmamız lazım. Bir Valorant'a girdirdiler beni galiba az önce. Sonra çıktık. Burada şey yapıyorum. End'i gidip kopyalayıp şey yapıyorum. Dünyaya yapıştırıyorum ve oraya devasa bir ejderha inşa ediyoruz. Parkur ejderhanın karnından geçiriyoruz. Sonra devam ettiriyoruz. Topların üzerinden sekerek. Topları büyütüyorum ki hani parkur olmasın, daha çok koşarak geçtiğimiz bir yarış gibi olsun diye. Sonra sulu yerler yapıyoruz böyle, yani suda nefes almaları gerektiği bazı boşluklar yapıyoruz. Burada tekne yarışı yapmaları için buz yeri başlatıyoruz, yani buz yolu. Üstüne tekne alıp direkt geçiyorlar. Etrafını kapatıp güzelce bir şey yapıyorum, estetik kazandırıyorum. Burada yukarı çıkmak için komut hazırlamaya çalışıyorum, hazırlayamıyorum. İşe yaramıyor botlara. <clears throat> O yüzden suyla çıkartıyoruz. Burada zıplatma için bir yer hazırlıyorum. Böyle zıpladıktan sonra tekrar zıplayacak. Bunu bayağı deniyoruz diye hatırlıyorum.
Bütün map'i bir geziyorum. Eksik var mı vesaire. Ve buradan da komut bloğu parkur yapmaya gidiyorum. Komut bloğu parkur yapmaya gidiyorum. Bayağı AFK kalmışım. Hatta bu kısmı kessem iyi olacak. Burada komut bloğu parkuruna başlıyorum. Bu gayet de mimari bir yapı oluyor şu anda. Ve videonun editi bitti neredeyse. Ama bu parkur hala bitmedi. O kadar üşendirici ki. Şeyle aynı. Ne denir o? Burada Valorant girmişiz bu arada. Oğlum neyse. Yani o süre ayarlama vardı ya arkadaşlar, onunla aynı. Onda da çok üşendim. Başka oyunlar yapmaya geçtim. Komut Bloğu Parkur'unda da aynı şekilde Backrooms yapmaya başladım. Full Quartz ve Lead'in kullanıyordum. Server kuruyorumun birinci bölümüne gerçekten çok fazla insan yani izleyip yorum yaptı. Hepinize teşekkür ederim. Discord sunucusuna gelenlere de ayrı bir teşekkür ederim. Ayrıca gelip bir de server kurmamda yardım edenlere de teşekkür ederim. Gerçekten çok yardımcı oldunuz. İyi arkadaşlıklar edindiğime inanıyorum. Her biriniz yani az da olsa bir yapı yapmaya çalıştınız, bir yardım ettiniz. Sağ olun. Serverda başka gelecek insanları bekliyorum. Daima yani oynamaya hazırız. Şu haliyle bile çok eğleniyoruz. Gelirseniz iyi olur. Burada bayağı parkuru deniyorum. Nasıl yaparım, nasıl ederim. Bir Valorant sokuyorlar beni arada. Buraya arkadaşlar backrooms yapmasını istiyorum ve backrooms yapıyor bana.
Backrooms hiç hoşuma gitmiyor ve kendi backrooms'umu yapıyorum işin sonunda. Burada çocuğa şey gösteriyorum, yani yapan kişiye tabii emeğine sağlık da. Yani ben bu kadar büyük map yapıyorum, sen küçücük bir backrooms yapıyorsun dedim. Sonra gittim kocaman bir backrooms yaptım. Burada dışarı çıktığım için gizemli kişinin ekranını izliyorsunuz. Hani bilgisayarı açık bırakıp onun ekranını açmasını istedim. Tekrardan benim ekranım. Tekrardan gizemli kişi. Burada AFK kalmışım biraz. Ve duvarlarını ancak kapatabiliyorum. Kat isimlerini yazıyorum. İçini doldurmaya çalışıyorum. Üşendiğim için direkt copy paste yapıyorum. Ve stack komutunu kullanarak da yükseltiyorum. Oyunun menüsünü hazırlıyorum. Oyunun komut bloklarını hazırlıyorum. Canavarın ne yapabileceğini falan hazırlıyorum. Canavarın gücünü test ediyorum. Ne kadar güçlü falan. Kafa vesaire skin deniyorum. Dead End Brawl'a girmişiz en son. Portal yerlerini yapıyorum. Ve ikinci kata başlıyoruz. İkinci katı gerçekten de güzel yapıyoruz.
İkinci katın aslında bir mantığı yoktu en başta. Sadece backrooms gibi bir yer yapmaktı ve odaları olmasıydı. Odalı bir yer yaptım ben direkt ve gerçekten yani kafa karıştırıcı şekilde zor, zor oldu. Yani arkadaşın yaptığını yine pek beğenmedim. Orayı sildim. Başka bir şey yapacağım. Yaptım neredeyse. Yani bir kısmını. Çok az bir şey yaptım ama burada gözükmüyor maalesef. Video bu kadardı. Böyle videonun devamı için beğenip like atmayı unutmayın. Yani server şu an yani bu videoda olduğundan daha çok gelişmiş halde şu anda. Yani videonun o kısımları yok maalesef ama Backrooms'un ikinci katında bitirmek üzereyiz.